Yanlış bence.
Ne yanlış?
İsmini yazması yanlış. Kendi ismini yazması yanlış.
Şöyle bir arkanızı dönüp baktığınızda taziye araçlarına ne görüyorsunuz? Dikkatinizi ilk ne çekiyor?
Yani işte Adem Uzun reklamı var. Mobil taziye aracı yazıyor. Sivas Belediyesi.
Taziye aracı reklama gerek olmaması lazım.
Belediye mi yazılmalı, Doktor Adem Uzun olarak mı yazılmalı?
Belediye.
Hayırseven vatandaşların ismi yazılarak sunulması gereken bir hizmet diyorum. Allah hayrını kabul etsin. Adem Uzun'un ismi yazılması da doğru bulmadım yani. Bulmuyorum da. Bir vatandaş olarak onu sevdiğim halde bulmuyorum.
Üstünde Doktor Adem Uzun mu yazmalı yoksa Sivas logosu mu olmalı?
O öyle mi yazıyor? Öyle yazıyorsa ayıp. Sivas Belediyesi yazar. Tabii Sivas'ın ise.
E, hayırsever vatandaşlar tarafından alındı. Sivas Belediyesi'nin desteğiyle. Ama Doktor Adem Uzun kendi ismini yazmayı tercih etmiş.
Yazmayacaktı. Çok çirkin bir şey. Kendi reklamını yapması çirkin bir şey. Sivas'ın ise Sivas Belediyesi'nin olsun. Doğru mu?
Doktor Adem Uzun kendi ismini yazmış. Siz bunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şahs özel isi, isim ayırtmak iyi değil. Şahs özel. Bu e, yani hep e, hepimizin hepimizin ortak şeyi. Hepimiz e, yani bu yolun yolcusuyuz. Allah imanla Kur'an'la ölmeyi hepimize nasip etsin. Gerçekten
Taziye aracına Doktor Adem Uzun yazılması normal mi değil mi?
normal değil. Değil.
Sivas logosu mu olmalı?
E, Sivas logosu olsa daha iyi olur.
Hayırsever vatandaşlar tarafından ve belediyenin yardımıyla yapılan bir e, taziye aracı bu.
Evet.
Sizce taziye aracında Adem Uzun'un ismi yazmalı mı yazmamalı mı?
Yazmamalı, bir belediyenin ismi yazmalı.
Yani Sivas logosu var aslında ama Doktor Adem Uzun'un ismine gerek var mı yok mu?
Gerek yoktu.
Hayırsever vatandaşlar yaptırdıysa Adem Uzun'un yazısının doğru olduğunu ben düşünmüyorum.
Logo var, belediyenin logosu. Ya üstüne Adem Uzun'un da yazısı var.
Yani vatandaş hayrına yaptırdıysa belediyenin yazısı yeterli. Adem Uzun'un yazısı değil.
Peki bu reklama giriyor mu sizce?
Bulmuyorum ben. Giriyor tabii, niye girmesin?
Peki teşekkür ederim. Doktor Adem Uzun yazısını nasıl değerlendiriyorsunuz?
Doğru değil. Sivas Belediyesi olarak yazılsaydı veya o diğer e, hayırseverlerin de ismi yazılsaydı her kim ise ki Sidaş galiba daha doğruydu. Daha etik olurdu yani.
Öncekilerde hiç ya görmedim böyle bir şeyler.
Peki.